Uyuyacağım. Saat 9'a 5 var. Müziği açtılar gene. Gösteriyorum size. TürkSat'ın kanalı bu. Burası bir de cami. Saati gösteriyorum. 9'a geliyor saat. Televizyonda da gösteriyorum. 9'a geliyor. Şimdi duyuyorsunuz değil mi? Az önce daha çok açtılar. Hiç ahlak yok bunlarda. Bize karşı yapıyorlar. Bize bilerek yapıyorlar. Mülteciyle birlikte oluyorlar. Mülteci bile bize saldırtıyor bunlar. Üzerimizdeki mülteci bize saldırtıyorlar. Hepsi ekip olmuş bunlar. Bildiğiniz Ermeni, Rumlar mülteciye diyorlar ki sen bizim vatandaşımızsın, biz senin arkandayız diyorlar. Bana saldırıyorlar. Ben Türk olduğum için bana saldırıyorlar. Burada oturmamam için her şeyi yapıyorlar. Bizim gidecek yerimiz yok. Duyuyorsunuz şu anda müziği. Hiç ahlak yok bunlarda. Müslümanlıkla hiç ilgileri yok bunların. Görüyorsunuz değil mi? Biz Türk'üz. Biz Türk olduğumuz halde bunlardan daha ahlaklı yaşıyoruz. Mülteci bize saldırtıyorlar. Bilerek. Arkandayız diyorlar mülteciye. Hepsi. Mülteci bize yapıyorlar bunları. Bir de mülteciye de yaptırıyor. Mülteciye de gülüyorlar böyle. Aa biz de yapıyoruz. Arkandayız diyorlar. Öbür tarafı açtım. Banyo tuvalet yan yana zaten. Zaten bu da tuvalet. O da tuvalet. Buraya hem tuvalet hem banyo diye kullanıyoruz. Acayip bir yapı. Bakın buralar hep su yaptılar, görüyor musunuz? Üstlerine su döküyor mülteci. Durmuyorlar, durmuyorlar. Sürekli bize saldırılar oluyor. Durmuyorlar. Durduramıyoruz. Polise söylesek ki polis bizi suçlu çıkaracak. Hepsi tuzak kuruyorlar bize şu anda. Tuzağa düşürmeye çalışıyorlar bizi.
Görüyorsunuz değil mi? Saat 9'a geliyor. Hiçbir şekilde ahlak yok bunlarda. Saygı yok. Sırf ne için yapıyorlar biliyor musunuz? Üzerimizdeki mülteciye yaranmak için yapıyorlar. Siz bizim halkımızsınız diyorlar mülteciye. Biz halkları değilmişiz. Biz Türk olduğumuz için biz halkları değilmişiz. Mülteciler bunların halkıymış. Öyle diyorlar. Yani siz bizsiniz diyorlar onlara. Anladınız mı? Heh. Siz bizsiniz diyorlar. Şimdi odaya geçiyorum. Bakın yatak var orada. Gösteriyorum. Önce de çekim yaptım ben. Bakın. Bakın. Burası bir oda, burayı kullanamıyoruz bunların yüzünden. İki odalı evde yaşıyoruz. Bir odayı kullanamıyoruz. Bu köşeye de zarar verdiler. Köpük gibi bir şey koydum ben buraya. Sürekli buradan bir akıntı oluyor. Kırdılar bu üstümüzü bizim. Buraya da zarar verdiler. Bilerek bize saldırıyorlar. Buraya köpük ben eşimle ben koydum. Zaten bunu videosunu da çektik. Attık biz. Gösteriyorum size. Şurası mutfak bizim. Şurası bir oda. Şurası ikinci odamız. Başka hiçbir yeri yok buranın. Küçücük de bir de koridorumuz var. Böyle çelik kapısı var. Bakın. Duyuyorsunuz değil mi? Bakın. Duyuyorsunuz değil mi? Banyo burası. Banyo görüyorsunuz. Banyo, tuvalet. Az önce girdiğim oda yatamadığımız, kullanamadığımız oda burası. Burası mültecinin zarar verdiği yer. Tavan. Burası mültecinin tekrar köpük yaptım ben buraya. Zarar verdiği yer. Buraları ben onardım. Böyle. Burası da diğer odamız. Biraz durdurdum az önce. <coughs> Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz değil mi? Devlet normalde anayasamıza göre kabahatler kanunu var. Kabahatler kanunu şu anda mültecileri, Ermenileri, Rumları koruyorlar. Şu anda Türkiye'de bize, Türklere Ermeni, Rumlar saldırıyorlar bize. Mültecilerle beraber. İşbirliği içindeler. Hepsi birleşmişler. Bu mahalle Ermeni, Rum dolu. Bize tuzaklar kuruyorlar. Bir sürü bir sürü saldırılarda bulunuyorlar. Duyuyorsunuz değil mi? Yani bizim burada sadece iki tane odamız var. Soldaki, sağdaki. Başka odamız yok bizim. Küçücük yer. Bak çamaşır makinesini bile buraya koyduk. İçeri kapının yanına koyduk. Burası kötü bir mutfağımız var. Şu dolapları biz boyadık. Bir sürü emeğimiz var bizim burada. 3 senedir biz para harcadık buraya. Buranın yönetimi biz buraya oturduğumuzda ilk böyle oturmadan önce bize dedi ki oturun dediler. Kimse size bir şey yapamaz dedi. Buranın yönetimiyle beraber saldırmaya başladılar hepsi bize. Çünkü biz zannettikleri gibi çıkmadık. Bunlar buraya daha kötü insan bekliyorlardı. Yani hayat kadını bekliyorlardı. Bizim bir tanıdığımız vardı sosyal medyada, Facebook'ta işte biz ev arıyorduk sosyal medyada. Dediler ki işte şurada ev var dediler. Gidin bakın dediler. İşte Recep Dağcı diye birisi bu yönetimin kardeşi. Ondan sonra yönetimin kardeşi böyle dedi. Geldik buraya baktık. Cami yönetimiyle konuştuk. Önce tutmak istemedik. Sonra tamam dedi. Eşimle dedim yaparız dedim. Düzeltiriz burayı inşallah dedim. Hasta da olsam yaparız dedim. Kiralar dedim pahalı dedim. Kendimizi çünkü gelirimiz yok, çalışanımız yok bizim, kimsemiz yok. Hastayım ben de. Burayı tuttuk biz. Şu anda bize saldırıyorlar. 3 ay, 3 ay normal gitti. 3 aydan 3 ay bunlar şeyi beklediler. Bizi burayı tutan işte bir bayan vardı bize, Ceyda Yamaçoğlu diye. O bayanın güzelliğine kapıldılar işte o gelir buraya diye. Bunlar kadın kız peşindeler. Burada böyle şeylerle uğraşıyorlar. Kadın kız götürüyorlar arabayla özel olarak. Bayağı pislik dönüyor burada. Bakın. Gösteriyorum. Polis hiçbir şey yapmıyor. Polis bunları tutuyor. Çünkü söylemek istemiyorum. Polislerin de kimden olduğu belli zaten. İşte anlayın yani. Yani mülteciyi her türlü kurtardılar. Bakın burası oda geri. Tekrar odaya geldim. Bakın uyumak istiyoruz şimdi. Uyuyamıyoruz biz. Polise gidiyoruz. Yasa yok. Polis bunları tutuyor. Hiçbir şey yapamıyoruz. Hiçbir şekilde hiçbir şey yapamıyoruz maalesef.
50 defa polise gittik. Hatta şu bacamızı kapattı mülteci. Şurayı kapattı. Yani bunu polise söyledi. Polis hiçbir şey yapmadı. Gelip bakın diyoruz. Bakan yok. Yardım eden yok. Bizi öldürmeye çalışıyor. Her şeyi yapıyorlar. Hatta dışarıda bu saldırılardan sonra bize dedi. Ne uğraşıyorsunuz diyorlar. Gizli gizli konuşuyorlar. Üçünü de öldürüp kurtulun diyorlar. Ne uğraşıyorsunuz diyorlar. Buna bile yelteniyorlar yani. Böyle Türkiye Cumhuriyeti muz Cumhuriyeti olmuş. Anlayacağınız bu. Yani şöyle söyleyeyim. Adalet herkese lazım. Hepimize lazım. Çoluğumu çocuğumu da öldürmeye çalıştılar. Dediğim gibi tekrar söyleyeyim, bana veya aileme bir şey olursa videolar çekiyoruz. Kanıt olarak. Çünkü evimiz takip altında. Pazara bile gitsek burada, bankamatiğe gitsek, yardım parası çekmeye gitsek, nereye gidersek gidelim peşimizde bunlar bizim. Sürekli biz takip altına almışlar. Bir kişi değil. Size şöyle söyleyeyim. Bir mahalle Ermeni Rum'dan oluşuyor. Yahudilerden oluşuyor. Anlıyor musunuz? Bize saldıran mültecinin annesi de Yahudi. Zaten biz bunu söyledik. Arabulucuya söyledik. Annesi Yahudi dedik zaten. Size ne diyor arabulucu bize? Hani siz Yahudilere şey yapıyordunuz, protesto ediyordunuz. Coca-Cola'yı protesto ediyordunuz hani siz. Hı? İsrail malı diyordunuz Coca-Cola'ya. Coca-Cola'yla Pepsi Amerikan malı. Anlıyor musunuz? Sizleri kandırıyorlar. Sarıyer kola Türk malı diyorlar. Bilmem ne diyor. Aslında Yahudileri dışarıda değil, içeride aramanız gerekiyor. Siz Türk vatandaşlarına sesleniyorum ben. Gerçek halkıma sesleniyorum. Anlıyor musunuz demek istediğimi? Sizi dinle kandırıyorlar. Sizi her şeyle kandırıyor. Ben bu videoları çekiyorum. Bundan sonra ne olacaksa olsun. Beni tutuklayacaklar. Tutuklasınlar, hiç umurumda değil. Bunları çekip sosyal medyaya atıyorum. Bir gün aileme çok kötü saldırı olursa tutuklanacağımı bile bilsem, beni tutuklayacaklarını bile bilsem, bu sistemin beni tutuklayacağını bile bilsem umurumda bile değil. Bakın. Biz çünkü çekeceğimiz kadar çektik. Bundan sonrası artık bizi halkımızı uyarmak için ölümü bile göze alıyorum ben. Tutuklanmayı da göze alıyorum. Tamam mı? Bana istediklerini yapabilirler. Bunları ben yayınladıktan sonra. Zaten bizi her gün öldürdüler burada. 3 senedir bize burada saldırı var. 3 senedir cami yönetimi de işin içinde, müftülüğü de işin içinde, valiliği de işin içinde, polis karakolu da işin içinde, adliyesi de işin içinde. Hepsi işin içindeler. Bildiğiniz şebeke olmuş. Bildiğiniz örgütler, bildiğiniz teröristler saldırıyorlar. Biz mesela şu sesi çekmek zorunda değiliz. Bakın burası tuvalet. Banyo tuvalet burası.
Görüyorsunuz değil mi? Saati de göstereceğim şimdi yine en son. Ben yalan söylemiyorum. Ey Ermeniler, Yahudiler, sizlere sesleniyorum. Rumlar. Atatürk size ülke bırakmış. Mültecileri sokun da bize saldırtırın diye bırakmamış. Bizim haklarımız var bu ülkede. Bizim kimliklerimiz var bu ülkede. Biz bu ülkeye askerlik yaptık. Bu ülkeye hizmet ettik. Getirdiğiniz askerlik yapmamış neydi belirsiz insanlar bize saldırttıramazsınız. Bizi öldürtmeye çalışamazsınız. Cami yönetimi, müftülük, savcılık, adliye. Hepiniz. Hepinize sesleniyorum. Bakın iki odalı yerde yaşıyoruz biz. Hah. Ben Türk'üm. Türklüğümle de gurur duyuyorum. Bakın aynada kendimi gösteriyorum. Saklamıyorum kendimi. Ben Levent Diktepe. Çekiyorum. Hiç kapatmadım. Gördüğünüz gibi saat 9'u 7 geçiyor. Görüyorsunuz değil mi? 9'u 7 geçiyor. 9'u 7 geçiyor. O saat tamam öyle. Türk saati. 9'u 8 geçiyor. Çekim yaptığım saat. Herkes haddini bilecek. Kabahatler kanunu ne için var o zaman Türkiye'de? Kimler için var? Biz yapsak bunu bizi hemen tutuklarlar değil mi gelip de polisler? Değil mi? Biz her yapılan suçu bildirdiğimiz halde suçu bize çevirmeye çalıştık. Karakol, müftülük, savcılık. Müftülükte talimat gidiyor karakola, adliyeye, sahte savcılara gidiyor. Halkımı uyarıyorum ben. Uyanın artık. Ülkenizde siz boykot ederken, siz İsrail malı derken, Coca-Cola'yı bilmem ne boykot ettirirlerken size, Sarıyer kola size satın aldırıyorlar. İşte kolaya döndü bu maalesef. Onu da söyleyeyim, gözünüzü açın da siz. Biz burada 3 senedir çekiyoruz. Biz zaten ölmüşüz. Siz öldürtmeyin kendinizi, uyanın. Tamam mı? Bir tane kızım var benim. Kızıma da saldırılar oluyor, aileme oluyor. Kızım için ayakta durmaya çalışıyorum. Gösteriyorum. İki odalı evdeyim kardeşim. İki odalı evdeyim. Burası benim evim. Buranın kirasını da veriyorum. Çatır çatır da alıyorlar benden. Kontratım var, çıkmıyorum. Neden çıkmıyorum onu da söyleyeyim. Elbet bu sistem değişecek. Gerçek hakim savcılar gelecek, Türkiye'ye dönecekler.
Zaten ben bir şey olduğunda, tekrar aileme saldırı yapıldığında bu videoların hepsini açacağım. YouTube'da şu anda topluyorum ben. YouTube'da şu anda 350-400 tane falan videom var benim. Tavana yapılan saldırılar, müzik açma, son ses. Bunların hepsi bize saldırı. Kapının önünde top oynama, çocukları gönderme, yukarıda tepinme sabaha kadar. Hepsini aldım ben, topluyorum. Daha öncesinde evime yapılan saldırılar hepsi bende vardır. Gereğinin yapılmasını isteyeceğim ileride. Yeni düzende, yeni sistemde, Adalet Bakanlığı'nda, yeni düzende Sayın Savcıdan, Sayın Hakim'den isteyeceğim bunları. Türk halkından isteyeceğim. Türk halkına Rumların yüzünü gösteriyorum. Ermenilerin yüzünü gösteriyorum. Tamam mı? Herkesi Türk zannetmeyin. Uyanın artık. Tamam mı halkım? Size sesleniyorum. Bu videoyu sizin için çekiyorum. Bildiğiniz sizin kimliklerinizi almışlar, sizin kılığınızda geziyorlar. Türk gibi geziyorlar ama Türk değiller. Bunlar her yerdeler, sosyal medyadalar, cami etrafındalar, her yerde geziyorlar. Uyanın, tamam mı? Burada mutfağımız. Görüyorsunuz değil mi? Yukarıdan saldırı var buraya. Koridor. Görüyorsunuz değil mi? Her yapılanı ben alıyorum. İleride İstiklal Mahkemesi kurulduğu zaman o zaman bunların hepsini sizlere teslim edeceğim. İçeri kapıyı görüyorsunuz ne hale getirdiler. Böyle değildi. Buraya yapılan su saldırıları sayesinde oldu. Biz buraya geldik, 3 senedir bizi hiç rahat bırakmadılar. Bunları yanlarına kar kalacağını zannediyorlar ama yanlarına kar kalmayacak bu. Evet. Türk milleti bunu sizin yanınıza kar bırakmayacak, eminim buna. Türk milletine ve Türk adaletine güveniyorum. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Burası Türklerin ülkesi. Burası Rumların, Ermenilerin ülkesi, Yahudilerin ülkesi değil. Bunu Türkler size gösterecek zamanla. Burada kapatıyorum.